Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Serdar. Ee, bugün arabamı boyayacağız demiştim ve boyadım. Ee, sizin önünüzde boyayamadım çünkü biraz zor oldu. Başka bir şeyle boyadım. Ee, beyaz yağlı bola, boyayla boyadım. Yani biraz da kokuyor. Sabaha kadar kurudu. Okuldan geldim. Ee, şimdi size video yapıyorum yani. Ee, arabalarım, arabamın eşyaları burada. Şöyle öbür eşyalar tabi. Ee, içi, alt falan. Direksiyon falan. Bir de yeni şeyler yaptım. Ee, şuradan dört araba vardı. Birisini kaldırdım. Birisi nerede? Bir hangi arabaydı öbürüsü hatırlamıyorum. Ee, burada B M W vardı. B M W'nin yerine Mercedes koydum. Ondan sonra buradan bütün arabaları kaldırdım. Eski arabaları. Buraya bunları koydum. Yani garaja koydum. Arabaları koydum. Yanlış anlamayın. Ee, Fiat'ımızı koydum. Ee, farz et ki Golf'umuzu koydum. Ee, bu vardı burada. Bu yoktu. Bu bak. Bu buradaydı. Hatırladım şimdi. Hatta e, bir iki değişik daha yaptım. Söyleyeyim size şimdi. Buradaki arabaları buraya kaldırdım. Bak. B M W burada. Ondan sonra Golf G T I burada. B M W burada. Mercedes burada. Z dört burada. Ama şimdi bunu kaldıracağım. Ondan sonra ondan sonra bunu da kaldırayım. Buradan şöyle B M W'yi alayım. Buraya koyayım. Modifiyeli ya, modifiyeler, modifiyeliler burada kalsın. Bu çok modifiyeli değil, ondan da bunu koymayacağım. Bunun sadece üstü boyalı, bir de arka plakayı. Ondan sonra şu Mercedes'i de aldım. Buraya koyayım. Şöyle. Mercedes'imizde bu ara çerçeveler var farlarında. Şöyle. Ondan sonra şunları da şuraya koyalım. Tamam. Öbür koleksiyonumuz da burada tabii. Şimdi arkadaşlar, arabayı göstermeden önce lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone olun tabii, abone değilseniz. Gösteriyorum. Gösterdim. Evet, nasıl olmuş? Beyaza boyandı.
Şuraları şimdi siyah boyayacağım az sonra. Stopları biraz siyah oldu işte. Elden geçirdik öyle arkadaşlar. Bantlamıştım. Bantların yüzünden bakın şurayı boyayamadım. Şurayı da siyah akşama boyayacağız. Akşama ben kendim boyarım. Size gönderi atarım. Çünkü şimdi siyah boya burada değil. Başka bir yerde. Birisine verdim. İşi vardı. Ee, ondan sonra şöyle kapıları şöyle. Ondan sonra bu, bu kapısı şöyle. Ben anlamadığım, e, şurada ayna var ama burada yok. Kırılmışı da hiç kırılmışa da hiç benzemiyor yani. Öbür parçası da burada üstte ama tabii ki de bunu takmayacağım. Ama boyayayım dedim öyle. Arabadan bir yeşil eser kalmasın. Şöyle gözüküyor taktım mı bura, takmadığım zaman da böyle. Bence böyle daha güzel. Bunu şuraya koyayım. O zaman arabayı takıp geliyorum. Tata. Evet arkadaşlar. Ee, araba böyle oldu. Ee, en başta dediğim de Tata'ydı yani. Tata şey oluyor ya böyle. Tata diye. İşte onu dedim. Çok iyi olmam, olmamışım arkadaşlar. Şuralarını sarıya boyadım. Buralar beyazdı. Buralar normalde far böyle. Alt farlar. Arabamız yürüyor. Siz, e, bu buradan biraz çıkmaya başladı ama bir şekilde yaparım ben onu. Geri silikonlarım belki. Arkası bak hiç yeşil oldu belli olmuyor. Şuralara şöyle bir çizgi falan çektim ama kaybolmuş. Nasıl olduysa o. Ee, neyse arkadaşlar, arabamız güzel oldu. Mükemmel oldu. Yani şu egzoza kafam girebilir bak. Yani serçe parmağım bile girmiyor ama kafam nasıl girecek ben anlamadım. Neyse. Şurayı da boyadım. Buraya ama bu ara kapılarını da mis gibi yaptım bak. Kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor. Biraz böyle sallanıyor. Bilmiyorum neden. Sıkabildiğim kadar sıktım. Çok sıkmadım tabii. Biraz gevşek yaptım. Çünkü o zaman da şey oluyor. Ee, neydi onun adı? Şey oluyor işte. Anlayın siz. Kapanmıyor yani. Zor açılıyor, zor kapanıyor. Neyse. Ee, o zaman görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.